Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft 2, yani diğer adı Hytale'ı inceleyeceğiz. Hytale oyunu 2021'de çıkacak bir oyun olduğu için buraya Hytale mı da hıyar ne lan? Bir dakika arkadaşlar, ben hemen şuradan şuraya kaydetmişimdir. Evet, eve sırada da girmedim ki ben. Eve de girmedim. TikTok'a giriyorum ara sırada. Falan. Neyse arkadaşlar, ben videoyu durdurup bir bakıp geliyorum. Ona. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, oyunun böyle niye Minecraft 2 diyorlar? Çünkü Minecraft'a çok benziyor. Zaten Minecraft 2 nasıl desem. Ama oyunun adı Hytale. Çünkü Minecraft 2 yazsalar da çok saçma olur. Yani ondan bir dakika şurada. Kamera açısını. Beta sign up diyor. Ben zaten olmuştum. Arkadaşlar, siz de onun çünkü oyun olabilirmiş. Ondan buradan direkt beleşe alırsınız yani. Hemen biz hemen kaydımızı yapalım. D'ye tıklıyorum, bir şey olmuyor lan. Şöyle sallıyorum ya. Şurada bakın. Did I Musabarı game var ya, oraya yes demeniz lazım ki o zaman olmaz. Sign up diyorsunuz. Ve thank you for, burada bir şeyler yazıyor işte. Aslında çok da şey değil. Bu programa katıldınız diyor, beta programı. Tabii daha oyun çıkmadı. Lan? Neyse ya, ben sonra ayarlarım işte. Arkadaşlar olun. Ve burada ya niye? Burada ses ya, bu şey sesi. Tamam zaten. Ve şimdi bunu izleyeceğiz. Tabii bu 1,5 yıllık önceki bir video olduğu için ama biz yine de izleyelim. Hypixel Studio'dan böyle bir oyun. Oyunda portallar, yeni portallar olacak. Arı portalı gelecek. Çünkü her yerde bir arı var ve bir tane insan var, yani arı portalı. Bir de böyle cehennem portalı da gelecek. Yani oyun güzel bence. Ben de inşallah. Ya çok kötü gözüküyor ya. Anam gittik. Ölüyorduk. Işıklandırma unutmuşum. Az önce YouTube'da canlı yaptığımdan live'da canlı yayın yapacağım dedim. Yani böyle evlerini gelişiyor aynı Minecraft gibi ama çok güzel. Burası da buz dünyası galiba. Evet, burası buz dünyası galiba. Bilmiyorum, siz söyleyin. YouTube inşallah yine yorumlarımı kapatmazsa. Ve obsidian, yani bu Minecraft'ta çok istemiştim ama Minecraft'ta ondan adı Minecraft 2 diye geçiyor. Dur kesin.
Bak burası cehennem dünyasıydı. Az önce arı dünyasını gördük galiba. Ya da hatırlamıyorum. Bu video kısa olacak yani bu video en az bir 4 dakikalık video. Gülmeye çalışacaktım ama o video silindi ve şimdi uğraşamam. Ve Minecraft'ta gibi serverlar. Pazar günü şey gelecek. Korku oyunu. Cuma günü de belki Minecraft gelebilir, onu söyleyeyim. Mini Games. Bu zaten Minecraft'ta vardı. Bu kesin Survivors, böyle bir şey yoktu. Avengers modu. Power Toys modu. Epic Avengers modu. Böyle şeyler izleyebiliriz. Düşünsenize yani ne kadar güzel. Ve kendi filmini çekeceğim yani. Kendi şeylerini araştıracağım. Tabii ben bu oyunu oynayacağım yani. Onun videosu da gelir. 2021 yazıyor zaten, göstereceğim. Hytale. Hytale mi ben? Bitti zaten video. Buradan sonra böyle dındırlı şarkı. Bakın şuraya tıklayalım. 2018 60'a Hytale. 2021 yazıyor. Ya 2020'de gelir zaten. Bakın. 57 milyon izlenmiş. Hytale Ready. Mesela arkadaşlar burada
Monster Energy
böyle.
ile 2 kat XP ve özel içeriklerin kilidini aç.
Mesela bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da artık sonuna gelmiş bulunalım. Görüşürüz ve hayır, dur lan nasıl. Neyse arkadaşlar, görüşürüz, bay bay.